Yetişkinler yalan söylemekten nasıl kurtulabilirler? Doktor Ekrem Çulfa 0533 373 81 23. Yalan söylemekten kurtulmak için şunlar yapılabilir. 1. Yalandan kurtulmanın en önemli adımlarından biri eleştiriye açık olmaktır. Eleştirilmekten korkup korkmadığımızı tespit etmek önemli. Korkuyorsak bu korkuyu üzerimizden atmaya çalışmalıyız. Alınganlığı bırakıp bize yöneltilen her eleştiriyi kendimize geliştirme adına bir fırsat gibi görmeliyiz. 2. Önemli bir adımda her şeyi göze alarak doğruyu söyleme cesaretini göstermektir. Bunun için geçmişte ve bugün söylediğimiz yalanları gözden geçirmek iyi bir başlangıç. 3. Söylenilen yalanlarla nelerin gizlendiğini, yalanların arkasındaki korkuları, endişeleri, kazanımları gözden geçirmeliyiz. 4. Yalan söylediğimizde neler kaybettik? Bizi yalan söylemeye teşvik eden kazanımları doğruyu söyleyerek de elde edebileceğimiz yollar var mı? Bu soruların muhakemesini yapılmalıyız. 5. Sıklıkla söylenilen bir yalan varsa önce ondan kurtulmayı denemeliyiz. 6. Eskiden yalan söylediğimiz anları hayalimizde canlandırarak sanki o anı ilk kez yaşıyormuş gibi karşımızdakine doğruyu söyleyerek bu hatayı düzeltebiliriz. 7. Unutmayalım ki dünyaya bir yalancı olarak gelinmez. Kendimizi ben yalancıyım diye etiketlemek yerine bugüne kadar zaman zaman yalan söylediğim anlar oldu. Bu hiçbir zaman doğru söyleyemediğim anlamına gelmez şeklinde telkin edebiliriz. 8. Hata yapmaktan korkmamalıyız. Kimse hata yapmak ya da başkalarının hatalarıyla uğraşmak istemez. Ancak hata yapmak ne yasaktır ne de tümüyle kabul edilmez bir şeydir. Doktor Ekrem Çulfa, Psikolog. 0533 373 81 23.